Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin 25. bölüm set çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. 25. bölüm set çekimleri konakta devam ediyor. İşte konaktan uzaktan görüntülenmiş kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Hayranlar tarafından görüntülenen konak çekimlerinden Alya'nın kamera arkası görüntüsü geldi. İşte Alya'nın konakta olduğu görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni görüntüler, muhteşem kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. 25. bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. İşte dizinin yayınlanmasına birkaç gün kala birbirinden yeni kareler, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Dizinin ünlü oyuncularıyla adından söz ettirdiği yeni bölümleri hızla çekimlerine devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Son durumda Alya'nın Sadakat'a verdiği tepkiyle dizi son bölümüyle dikkat çekti. Daha da çok dikkat çekmeye devam eden Uzak Şehir dizisi hayranlarını kendine kitlemeye devam ediyor. Sizler de yeni bölümden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.